Oğlum arkamdan ordu geliyor. Beyler, beyler Allah geliyor, yardım etsenize. Alo.
Neredesin lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor?
Oğlum bir anda peşimden geldiler.
Ne oluyor? Kaç? Lan Kasım da ölecek. Sen bu kadarı nereden topladın kanka?
<laughs> Kanka şurada ağaç kesiyordum ya. Öleceğim lan.
Çok güçlüler.
Buraya kim deldi lan?
Elleme elleme orayı. Kızmaya başladım. <laughs> Oğlum tam işçi ama. <laughs> Ya yeri kal fiyatını sormak lazım rengine bakılınca.
Yapma. Uy.
Ne diyorsun lan sen? Ya Kasım'mış lan bu. Aa,
Bakın hangi define adasını yok ediyor? Bir şey yapam diyor.
aman ya vurma vurma.
Abi biz de gelsin.
Ne oluyor oğlum?
Hadi bakalım kim kime dövecek. Hadi bakalım. Vurma. Acım acım bir kollayın da eşyaları alayım ya.
<laughs> Ya ne halde geldi?
Ya nasıl akıllı oğlum, biz giremiyoruz.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Oğlum kaldım lan.
Aha. Oğlum iskeletlerle bozcular fightlıyor. Çabuk gelin. 1080p izliyorum.
Aa, iskeleti kesiyorlar.
1080p izliyorum. Çabuk gelin.
Oğlum ben o kavgayı 2K, 3K, 4K, 5.
O
Aha.
saldırın abi. <laughs>
<laughs>
Şu saldırıya geçişimizi. Aç.